Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kariyerimizin yine bilmem kaçıncı bölümüyle beraberiz. Bir Sunderland maçı var. Karabağ Kupası. Direkt kupa mı? Aynen direkt kupa. Kupayı kazanalım. Aynen direkt kupa değil mi ya? Dur bir bakalım. Yok ya, ikinci turmuş. Ben de direkt kupa zannettim. Boş ver. Ben bu takımda bir sene daha kalabilirim. Güzel takımmış bu arada. Ama böyle City, Madrid gibi büyük bir takım gelirse tabii ki de alırım. Antony 60 mıyım? 60'ım. 43. dakikada atmışım. 43. dakikada atmışım. Eksi 15 mi yiyorum? Gol atmışım işte. Aa, ne biçim adam bu ya? Adamı sevmedim ama takımı sevdim. Çağan Erbay üst düzey performans sergiler tabii ki de. Bu arada ben bir şeye bakmak istiyorum. Bizim böyle Avrupa falan filan var mı diye baktım. Yok herhalde. Ama bu sene olacak. Bu sene olacak, ikinciyiz. Aston Villa ile averaj farkı yüzünden ikinciyiz. Olsun, yine de Şampiyonlar Ligi'ne gidiyoruz yani. Küme düşmeyeceğiz. Yani. Başka ne isteyebiliriz ki? Crystal Palace'la oynuyoruz. Arkadaşlar bu arada ben artık bunların hepsini oynayacağım. Çünkü Premier Lig'deyiz. Her maçın bir değeri var ve önemli. O zamanlar maçların bir değeri yoktu. Net şampiyonduk. Ama bu sefer yenilebileceğimiz takımlar var. Güzel takımlar var. Önemli takımlar var. Mateus Franç da son 3 maçta 3 gol atmış. Oğlum ben son 3 maçta 3 gol attım zaten. Aman son 2 maçta 3 gol attım ben. Of, Crystal Palace taraftarları neler yapmış ya.
Make some noise as we welcome our visitors Bournemouth and your Eagles, Crystal Palace.
Bu arada çok güzel yapmışlar. Şunun hangi adam olduğunu bilmiyorum ama. Evet. Sinirli bir şekilde sahaya çıkıyorum. Maça başlayalım direkt biz. Formamız İstanbul Spor'a benzemiyor mu bu arada? Yani benziyor diyenler bir like atar, abone olabilir mi? Diyeceğim. Adam gebertti. Eze. Abi Eze İstanbul'da değil miydi? İstanbul'da mı? Bir Türkiye takımında bir Eze vardı gibi. Bilenler yoruma yazsın bu arada. Bir takımda Eze vardı ya sanki.
Pedroza. Vuruş gol. Budur. Yani. Kafa golümüzü de attık. Yani. Ben gol olmaz diye düşündüm. Oldu. Dakika 9'da gol attım. Kayamadık. Faul geldi. Sarı kart yemek aslında çok önemsiz de değil. Sarı kart yiyeceğimiz de bence kesinleşti. 2 tane sarı kartımız oldu. 2 tane daha yersek ceza alıyoruz. O sorun. O sorun. Çık kaleden. Aman Dujimstri.
Happy birthday to the coolest football player, Bodie Jeffries. Happy birthday from all your friends and family.
Cook. Çağan. Gittik. Verdim orada. Bu arada sarı kart da yememişiz. İyi oldu. Daha demin kornere çıkmıştı. Hakem sarı kart vermeyi unuttu herhalde. Yemeyelim sarı kart. Pedroza. Arnold. Lerera. Holding. Aldım mı? Alamadım. Hadi abi çok kapalı savunma ya. Savunma çok kapalı. Jimstri. Arnold. Scott. Abi ne yapıyor ya? Jimstri. Munoz. Abi orada suç bende mi? Atmasaydı o zaman pas. Ben ne yapayım? Munoz. Munoz gidiyor Munoz. Munoz hala top onda. Mepam. Mepam Cook. Ben almak istedim. Scott. Cook. Abi ya. Holding. Adamların adı ne değişik ya. Adamlarda Holding diye adam var. Hadi kötü bulduk. Kötü bulduk. Kötü bulduk. Arnold Munoz.
The fourth official has indicated there will be a minimum of 1 minute of added time.
Munoz. Arnold. Hadi be.
Vuruş. Gol. Abi kafa golleri yağıyor. Benden kafa golleri yağıyor. Ben olmayacak dışarı atacağım diye düşündüm. Attım yine daha. Yine attık ha. Bugün hat-trick'e gidiyor olabilirim. Kafadan hat-trick atarsak. Yani böyle bir şey yapacağımı düşünüyorum ama bugün acayip bir kafalar atıyorum. Solet. Andre Silva. Senesi. Scott. Scott. Johnston. Johnston. Offside. Offside değil. Attım. Hat-trick. Offside zannettim ben ilk. Şöyle kamera bir açı değiştirdi ya. Offside olmaması için de geriye gitmiştim aslında. Değilmiş. Offside'da. Zaten. Lerma. França. Andre Silva. Eze. Andre Silva. Lerma. Denesi Senesi. Sisantera. Alır mıyım o topu ya? Andersen. Bu arada Godi de Dortmund'a gidiyor. Godi tanıdık. Udogie tanıdık bir isim gibi geldi bana da. Nereden tanıdığımı anlamadım. Sinisterra. Sinisterra. Arnold. Abi bir uzaklaştırın oradan be. Aa, hayır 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 hayır. Hayır, sarı kart. Sarı kart lazım. Sarı kart olsun. Oh, sarı. Sinisterra. Git oradan Sinisterra. Fahre. Fahre.
Alex Scott skor güncellemesi. Watkins bu arada Aston Villa'da gol atmış. Aman diyeyim, gol yemeyelim. Bu arada Arnold çıktı. Erazo girdi. Solet Lerma. Basıyorlar bu arada 3-0 olduklarını görünce. Daha tabelaya yeni baktılar herhalde. Sinistra. Sinistra. Fahre. Fahre. Munoz. Eze. Eze. Garcia. Garcia. Lerma. Lerma. Senesi. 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 Verdi pası Senesi. Vuruş. Johnston. Vuruş ve Johnston. Gol ve Johnston. Yine Johnston. Garcia. Wharton. Andre Silva.
The referee has indicated there will be a minimum of 3 minutes of added time.
Yeni Das. Aman diyeyim. Döndük geriye. Döndük geriye ama Andre Silva orada bomboş. Andre Silva bomboş. Andre Silva çok güzel attı ve hat-trick. Hat-trick topu. 6 tane kaleyi bulan şut atmışım. 3'ü gol zaten. Asistim 0. Gol olan şut %37. Güzel. 15. dakika Andre Silva. Orada olmadı. Daha sonra 44. dakika. Vuruş dışarıya. 45. dakika. Burada vuruyorum. Kaleci Johnston kurtarıyor. Bence burada bir penaltı vardı. Bilmiyorum. Dakika 45 açılan orta. Koşarak geldim. Vurdum kapayı. Kapayı. Gol.
Alkış geldi hocamdan. Dakika 51. Scott ve kaleci Johnston burada değerek topu uzaklaştırıyor. 53. dakika. Açılan orta. Rahat vuruş. Gol. Bu arada ayakkabımızı da değiştirelim. Çirkin duruyor. 77. dakika. Verilen pas. Garcia vuruyor. Dışarıya. 87. dakika. Vuruyoruz. Johnston kurtarıyor. 88. dakika. Açılan orta. Vuruş. Yine kaleci Johnston. Ve maç bitiyor. İlerliyoruz sonuçlara. Yine Manchester yenmiş. Aston Villa yenmiş. Bu arada Aston Villa'yı geçtik herhalde. Son günü direkt atlıyorum. Çünkü ben zaten transfer oldum. Bu arada benim prom sezon falan filan. Oyuncu menajeri. Yeni şey mi gelmiş önerilere? Aynen, Ramas Facey ve Borussia Dortmund mu? Ne diyorsun be? Dortmund'a gidebilirim bu arada. Bu arada birinciyiz. Hangi yeni takımlar gelmiş ona bir bakacağım. Wolves zaten vardı. Brighton, Leeds United vardı herhalde. Vardı aynen. Newcastle, Brentford, Crystal Palace, Fulham, Norwich. Norwich gelmiş. Luton Town gelmiş. Chelsea küme düşüyor. Ne diyorsun be? Sen nasıl küme düşersin Chelsea'ye? FA Cup'ta duruyor. Karabağ Kupası'nda West Brom'la eşleşmişiz. Kupa şeridinde 5. olmuşuz. Süper Kupa'ya girmemişiz. Şampiyonlar Ligi'nde playoff turunda Galatasaray AGF ile Fenerbahçe Zagreb ile eşleşmiş.
Avrupa Ligi'nde Beşiktaş Ağız Vizren'i yenmiş. Konferans Ligi'nde tanıdığımız bir oyuncu yok. Premier Lig'deyiz. Bir de biz ayakkabı değiştirecektik. Özelleştir. Pro'yu düzenle. Fizik aynı, pozisyonu aynı, kapağı aynı, forma aynı değil. Kramponlar ve aksesuarlardan, oyuncu kramponlarından kırmızı bir şey var mı diye arıyorum. Şu nasıl olur? Oo. Güzel bu. Güzel. Bugünlük bu kadar da abone olun, like atın bu videoda da çıkın.